Merhaba, 5 dakikada tarif kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle dışı çıtır, içi yumuşacık mayasız pişi yapıyoruz. Tarifimiz hem çok pratik hem de tam ölçülü. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz bizim için çok değerli. Geniş bir kaba bir su bardağı yoğurdu alıyoruz. Üzerine bir yumurta ve bir tatlı kaşığı tuz ekleyip güzelce çırpıyoruz. Karışım homojen hale gelince bir paket kabartma tozunu da ekleyip tekrar karıştırıyoruz. Şimdi azar azar 3 ile 3,5 su bardağı un ekleyerek yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur yoğuruyoruz. Hamurumuz hazır olunca üzerini kapatıp 10 dakika kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlenen hamuru tezgaha alıp yaklaşık 1 santimetre kalınlığında açıyoruz. Dilerseniz kare, dilerseniz üçgen şekilde kesebilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Şimdi sıra en keyifli kısmında. Kızgın yağ kestiğimiz hamurları dikkatlice bırakıyoruz. Her iki yüzü de güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Ve işte bu kadar. Dışı çıtır, içi pofuduk, yumuşacık pişilerimiz hazır. Sıcak sıcak afiyetle yiyin. Sıcak sıcak servis etmenizi öneririm. Yanına biraz peynir, biraz reçel. Kahvaltıların yıldızı olacak. Tarifimizi beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve 5 dakikada tarif kanalına abone olmayı unutmayın. Yeni ve pratik tariflerde görüşmek üzere, afiyet olsun.